Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle Şehrimiz Dersi 2. dönem 1. yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. Sorularımız açık uçlu sorulardır. İlk soruyla başlayalım. Birinci soruda arkadaşlar, yaşadığınız şehre yakın zamanda herhangi bir doğal afet meydana geldi mi? Geldiyse yazınız demiş arkadaşlar. Burada tabii ki kendi şehrinizi araştırabilirsiniz ama geçen yıl yaşanan 6 Şubat 2023 depremini buna örnek olarak gösterebiliriz. 2. Yaşadığınız şehri kim yönetir diyor. Arkadaşlar, yaşadığımız şehri yani şehirleri vali yönetir ya da il. Kaymakam da arkadaşlar ilçeyi yönetmekle sorumludur arkadaşlar. Yaşadığınız şehre komşu şehirleri yazın demiş arkadaşlar. Örneğin Elazığ alırsak etrafında Malatya, Tunceli, Bingöl gibi şehirler vardır. Siz de kendi şehrinizin etrafındaki komşuları haritadan bakarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Yaşadığınız şehrin ekonomik faaliyetleri nelerdir arkadaşlar? Genellikle tarım yapılır. Arkadaşlar genellikle tarım yapılır. Hayvancılık vardır. Bunun yanında sanayisi olan şehirlerimiz, yine turizm merkez olan şehirlerimiz vardır. Siz burada kendi şehrinize ait olanları araştırıp yazabilirsiniz arkadaşlar. 5. Yaşadığınız şehirde yetişen tarım ürünlerine örnek veriniz. Arkadaşlar genellikle tahıl ürünleri yani buğday, arpa gibi. Yine şeker pancarı yetişir. Bunun yanında tabii ki meyve sebze dediğimiz elma, armut, kayısı. Bunun yanında yine sebzeler örnek olarak gösterilebilir. Yaşadığınız şehrin doğal ve tarihi yerleri nelerdir diyor arkadaşlar. Mesela biz Trabzon'u ele alacak olursak yine Sümela Manastırı diyebiliriz.
Tabi Konya'da oturanlar için Mevlana Müzesi, Nevşehir'de oturanlar için Hacı Bektaş Veli Türbesi. Yine çoğu yerlerde arkadaşlar ulu camiler. Tabi bunun yanında doğal güzellikler olan mağaralar, şelaleler örnek gösterilebilir. Siz de kendi yaşadığınız şehirde var olan doğal ve tarihi yerleri araştırıp yazabilirsiniz arkadaşlar. Yaşadığınız şehrin hangi illerle ulaşım bağlantısı vardır? Arkadaşlar bu defa Tokat ile alalım. Mesela Yozgat ile, Sivas ile, Samsun ile gibi şehirlerle bağlantısı mevcuttur. Yine burada siz de kendi şehrinizin etrafındaki komşu iller, muhtemel ulaşım sağlanan yerler olacak. Onları yazabilirsiniz arkadaşlar. 8. Yaşadığınız şehrin kültür ve sanat ortamlarına örnekler verin demiş. Arkadaşlar genellikle şehirlerde tiyatro, sinema, alışveriş merkezleri, gibi birçok yerler mevcuttur. Yaşadığınız şehre ait tarihi ve kültürel mekanlardan iki tanesini yazın demiş. Mesela arkadaşlar İstanbul'da yaşayanlar için Süleymaniye Camii, Ayasofya, Kars'ta yaşayanlar için Ani Harabeleri, tabi çoğu yerde kaleler gibi örnekler gösterilebilir arkadaşlar. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sınavımızı ve soru sistemimizi beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi günler.